Mudurnu ilçesi Alpagut köyünde yaşanan yangın sonrası iki çocuğunu kaybeden Cemil Belik ve ailesine AK Parti İl Başkanı Nurettin Doğanay ve Merkez İlçe Başkanı Kazım Konak taziye ziyaretinde bulundu.
Evlatlarımız gitti. Acımız çok büyük, evlatlarımız gitti.
Bir anda Bolu'yu yasa boğan olay sonrası Mudurnu'ya giden AK Parti İl Başkanı Nurettin Doğanay aileye taziye dileklerini sundu ve yangının yaşandığı alanda incelemelerde bulundu.
Tabii yani haklar çekmeyince kızıyor. Kızdıktan sonra şey yapıyor. Yani ne denir, ne söylenir? Şu an ne desem boş. Yok.
Doğanay'a İl Genel Meclis Başkanı Yaşar Yüceer, Merkez İlçe Başkanı Kazım Konak ve Mudurnu İlçe Başkanı Hüseyin Yağın eşlik etti.
Ama demek ki ne içecek orada bitti yani. Yani ki bunun şeyi yok, izahı yok.
Ya babalar çok uğraşmış. Kepçeyle delmiş yeri. İçeri geri yıkanmış ama çocuklar alevden gelememişler. Merdiven var, merdiven başına çıkmışlar.
Doğanay, yangında iki çocuğunu kaybeden Cemil Belik'e başsağlığı diledi.
Acımız çok büyük, evlatlarımız gitti.
Benim tarifi yok.
Ev umurumda bile değil. Evlatlarımız gitmeseydi.